Aslında son birkaç aydır konuşulan bir konu var ve ikisi üst üste gelince de konuşmamız gerekti. İki ünlünün tarikat üyesi olup olmamasıyla alakalı çok fazla şey söyleniyor. O yüzden bugün biraz bundan konuşacağız. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Gelin hemen bakalım Miley Cyrus ve Shawn Mendes neden tarikat ile anılıyor? İlk olarak Miley'den başlayalım çünkü onun haberi biraz daha eskiye dayanıyor. Yani aşağı yukarı bir dört beş ay öncesine dayanıyor diyebiliriz. Yeni değil. Ancak çıkan birçok haber bir dedikodu niteliğinde olduğu için belki de o kadar dikkat çekmedi, insanlar unuttu. Her ne kadar hayranları kendisi için o zamanlar endişelense de bir noktada İnsanlar hayatına devam etti. Miley de bunlardan bir tanesi. The Modern Mystery School adlı bir tarikat var. Ve bu tarikat ünlülere dadanmış bir noktada söylenene göre ve bazı iddialara göre de Miley geçmiş travmalarını aşabilmek için böyle bir oluşumdan destek alıyormuş. Sadece bir iddia olmayan bir şey bu tarikat üyeleri ile olan samimi fotoğrafı. Yani Miley gerçekten de bu insanlarla görüşüyor. Bu kanıtlı bir şey ve onları hayatına dahil ediyor. Bu biliniyor. O konuda bir netlik var. Net olmayan şey en azından o zamanlarda ne kadar bu olaya dahil olduğu idi. Miley Mayıs iki bin yirmi üçte turnesini bıraktı. Instagram'da yaptığı bir paylaşımda turneye çıkamayacak gibi olduğunu ve içinden bir sesin turnenin kötü olacağını söylediğini gördü hayranları. Birçok insan aslında yeteri kadar bilet satamadı ve belki de bu yüzden turneye hiç çıkmak istemedi ve zarardan dönmek için böyle bir karar aldı dedi ama hayranları çok üzülmüştü. Ki bu arada bu bilet satamadı mevzusuna Shawn Mendes için de aynı şeyi söylemişlerdi. Ona birazdan geleceğim. Miley'nin bu kararının ardından kendisinden ses soluk çıkmadı. Normalde bir şeyler paylaşmayı seven Miley internetten biraz uzak kaldı ve paylaşımlarına ara verdi. Mayıs sonundan Ağustos'a kadar tam olarak hatta. Hatta o sırada yapılan ufak tefek paylaşımları da aslında asistanının yaptığını, kendisine ait olmadığını falan iddia edenler oldu. Ancak o sıralar çıkan haberler işte bu tarikata katılıp katılmaması üzerine oluyordu bir de. Onu da unutmamak lazım. Onun haricinde bir ses de daha çıkmadı. Çıkan bir dedikoduya göre bunun sebebi Miley'nin Şubat iki bin yirmi üçte takılmaya başladığı tarikat üyesi yeni arkadaşlarıydı ve onların ısrarı dolayısıyla böyle bir tarikata dahil olmuş olabileceği de o zaman konuşulmaya başlanmıştı. Miley'nin daha önceden de bir başka tarikat lideri tarzında bir arkadaşının olması da tekrar gündeme geldi. Wayne Coyne'u hatırlattılar yani. İşte şimdi de kendisinin yeni bir tarikata dahil olmuş olabileceği hakkında bir şeyler söylendi. Ama dediğim gibi her şey dedikodu boyutunda kaldı o dönem. Çünkü Miley her ne kadar hayranlarını mutsuz eden bir karar alıp turne konusunda bir şeyleri tekrar gözden geçirse de işlerine geri döndü ve bu tür dedikodular da unutuldu gitti.
Ta ki Shawn Mendes mevzusu patlayana kadar. Kasım sonunda çıkan bazı haberlere göre Shawn Mendes de yine aynı The Modern Mystery School tarikatına katılmış. Son zamanlarda sıklıkla kameralara yakalandığı ve sevgilisi olduğu iddia edilen kişinin onu bu tarikata soktuğu iddia ediliyor hatta. Charlie Travers otuz yedi yaşında olduğu için aslında en başta aralarındaki yaş farkından dolayı haber oluyordu ama şimdi bahsi bile geçmiyor. Çünkü bu tarikat olayı biraz daha baskın geliyor. Charlie ile olan görüntülenmeleri de bir garip aslında. Şöyle videoları var. Charlie haricinde bu tarikata üye üç kişiyle birlikte çalışıyormuş şu an. Ve bunlar da bir süredir aslında internet dedikodu sayfalarının Demoa gibi radarına girmiş.
Instagram activity of Shawn Mendes and of the people that he's associated with. So this person says that there are three gurus that Shawn has working with that are all connected and have ties to the Mystery Church. All three of these gurus are tied to Charlie and have worked with her for years.
Is Shawn Mendes really in a cult, do?
So I did ask around to people like, have you heard anything of what's going on with Shawn Mendes? And they did say that he has been really depressed over the past couple years. He took a step back from music when his last concert wasn't selling. Nobody knows if Shawn Mendes is in fact in this cult. Is he a little lost right now? And does that make him more susceptible to being influenced by a group of people that might not have the best intentions?
Shawn Mendes'in de turnesini erteleyerek köşesine çekildiği biliniyor. Kendisini iyi hissetmediği için, depresyonda olduğu için böyle bir karar aldığı söyleniyordu. Ama bu durumu şimdi tarikata bağlayanlar oldu. Aynı Miley'de olduğu gibi Shawn'da da turne iptalinin olması bir garip geldi insanlara açıkçası ve olaylar kendini tekrarlayınca da acaba bazı şeyler dedikodudan öte olabilir mi, bir gerçeklik payı olabilir mi dedirtti insanlara. Bu tarikat ile alakalı çıkan haberler de öyle iyi şeyler değil. Zaten öyle bir şey olmasının ihtimali yok da bir tarikat söz konusu olduğu zaman. Bahsi geçen tarikatın eski üyelerinin çıkıp birçok yerde bu tarikat adı altında nasıl istismara uğradıklarını anlattıkları yazılar var. Her türlü istismara uğruyorlarmış. Deli gibi paralar dönüyormuş ve sürekli olarak da gözlerini dünyaca ünlü insanlara dikiyorlarmış. Onları kendilerine hedef olarak seçiyorlarmış. O yüzden de siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Sizce gerçekten Miley'de, Shawn'da böyle bir tarikatın üyesi olmuşlar mıdır? İnsanların endişelendiği kadar var mı yoksa sadece bir dedikodu mu? Yorumlarınızı okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.